Bak yine sensizliği sırtlamış gece. Üstüme üstüme geliyor. Resimlerine bakmanın ardından. Yokluğunda üşümek var yine bu gece. Oysa, oysa delice yaşamak isterken aşkı sende. Bedenim ayrı, yüreğim ayrı yerde. Ben sana geç kalmışım. Şimdi yüreğim her gece ayrı bir şarkının melodisinde eziliyor. Senin bana imkansızlığın, benim sana geç kalmışlığım. Yüreğim saç baş yolduruyor. Hani ellerimi uzatsam, uzatabilsem hani, tutacak kadar yürekli ve yakınsın biliyorum. Ama benim sana yasaklığım, senin bana imkansızlığın yüreksizlik ediyor. Ben sana geç kalmışım. Kimi zaman senden habersiz şiirler yazıyorum sana. Yüreğim dağlanıyor, kipriklerim ıslanıyor her satırda. Meğer ne acıymış seni dökmek satırlara. Şiirlerimin adı sen ve ben seni yaşıyorum. Senden habersiz, senden uzakta. Ben sana geç kalmışım. Seni çok seviyorum diye haykıramasam da sakladım seni küçük bir mum ışığında. Onursuzluk edip seni unutmaya çalışmadım bir başkasında. Onursuzluk edip seni unutmaya çalışmadım bir başkasında. Acı da olsa, ölüm de olsa, yokluğunla demlemişim yüreğimi. Karşılıksız sevmişim seni. Nefes nefes içmişim seni. Ben sana geç kalmışım. Ben sana geç kalmışım.